Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer alanımıza giriş yapmışlardır. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Başkanım.
Değerli hemşerilerim, sevgili Tarsuslar, hepinize en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Diyorum ki belediye başkanıyım, bu psikoloji her şeye karışır belediye başkanı. Yolda giderken bu bordür niye ters dönmüş, bu asfalt niye bozulmuş, bu levha niye düşmüş, her şeye bakar. Kenti düzenli, tertipli olsun, onu ister. Evin anası gibidir belediye başkanı. İster ki şehri güçlü olsun. Şehirde yaşayanlar müreffeh olsun, kalkınmış olsun, zengin olsun. Şehrin babası gibidir belediye başkanı çünkü. Öyle belediye başkanı insanları ayırmaz. İnsanları birleştirir. Senin etnik kökenin, senin mezhebin, senin siyasi partin, senin köyün, mahallen, rengin, dilin diye bakmaz. Belediye başkanı bunu görmez. Belediye başkanı seni insan olduğun için sever. Seni yurttaşın olduğu için hizmet eder. Belediye başkanı insanların milliyetini, milliyetçiliğini kullanmaz. Dinini istismar etmez. Herkesi kucaklar. Boğazından, çocuğunun kursağından haram geçirmez. Şimdi yerel seçimlere gidiyoruz. Allah her bölgeye bu saydığım nitelikte belediye başkanları nasip etsin. Türk milletine seksen bir vilayette bin dört yüze yakın belediye var. Büyükşehir, il, ilçe, küçük şehir, belde. Hepsinde vatandaşına hizmet eden, koşturan, gecesine gündüzüne katan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı gibi bir belediye başkanı nasip etsin. Bunu övünerek söylüyoruz. Burada tevazu yok, çalışıyoruz. Allah biliyor, çalışıyoruz. Vatandaş da biliyor, çalışıyoruz.
Ayrımcılık yapmıyoruz. Bu hizmetler geliyor. Biz iki bin on dokuzda göreve geldik. Yıl iki bin yirmi dört. Bu beş yıllık süre içerisinde bugüne kadar Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın taşıtlarının girmediği sokaklara girdik. Her yere girdik. Partime ya da bana sandıktan üç oyun, iki oyun, bir oyun çıkmadığı yerlere girdik, hizmetlerini yaptık. Bunun aksini iddia eden bir vatandaşım varsa bunu bana aktarsın. Hiçbir vatandaşımdan duymadım. Mersin güçlü bir belediye, güçlü bir kent. Yatırımlara ihtiyacı var. Öyle küçük yatırımlara da değil. İşte metro için uğraşıyor. Tarsus tramvayı diyorum, herkes gülüyor. Kimse bunu konuşmamış ki. Kimse böyle vizyon, böyle gelişme, böyle kalkınma. yüz elli yıl önce Avrupa yapmış, bizim Tarsus'un haberi yok. Dünyanın en eski kenti burası. Bir raylı sistem burada düşünülmemiş. Bunları konuşacağız. Beş yıl mevcut imkanları en iyi şekilde değerlendirdik. Tarsus'umuza da hizmet ettik. Ama Mut'a, Çamlıyayla'ya da her yere de her anlamda hizmet götürdük. Belediyemiz mali disiplini olan bir belediye. Şimdi müteahhitler bizden iş almak için sıraya giriyor. Neden? Belediye işini ciddi yapıyor, gününde, zamanında ödemesini yapıyor. on bir binden fazla çalışanımız var. Bir çalışanımız, bir mesai arkadaşım bir saniye daha gecikmeli maaşını almamıştır. Herkes gününde alır. Zamanında alır. Çünkü bu belediye iyi yönetiliyor, akılla yönetiliyor, ferasetle yönetiliyor, bilgili, çalışkan insanlar tarafından yönetiliyor. Yönetmeye de devam edeceğiz. Lavanta fidesi dağıtımını yapacağız. on üç üreticiye on bir bin üç yüz adet zeytin fidanı dağıtacağız. altı yüz otuz üç üreticiye Tarsus ve Çamlıyayla dört yüz otuz altı üreticiye on üç bin iki yüz yetmiş üç adet zeytin fidanı desteği yapacağız. Bu saydıklarım Çamlıyayla. Toplamda altmış dokuz üreticimiz iki bin elli beş adet alacak. Trabzon hurması fidanı. Makine ekipman desteğimiz var. yirmi beş makine ekipman dağıtacağız. yirmi bir hamur yoğurma makinası. Bugüne kadar kaç tane dağıttık Selçuk Başkan? iki yüz seksen köye göndermişiz. Genelde kırsal mahalleler, yani köyler talep ediyor. Buradan yine duyuruyorum muhtarlarımıza. Her köyün, kırsal mahallenin bir tane hakkı var, alabilir bizden. Toplamda bugüne kadar iki yüz elli beş kilometre, iki yüz elli beş bin metre, Yani yaklaşık on kere Mersin'e Mersin kadar, Mersin mesafesi kadar. Mersin buradan yirmi beş yirmi altı kilometre gelse merkezden, eski yoldan on kere Mersin'e gitmiş gibi boru döşedik. iki yüz elli beş kilometre. Bugün iki bin yirmi dört programında yüz kilometre dağıtacağız. Yani beş Mersin yolu gibi, dört Mersin yolu gibi. Onun ilk dağıtımını Tarsuslara başlatacağız. Tarsuslara kısmet oldu. Toplamda Çamlıyayla da bunun içerisinde. Kaç tane maşallah sulama kooperatifine dağıtıyoruz? iki, dört, altı, yedi tane. Köselerli, Çakırlı, Çevreli, Dedeler, Karadirlik, Sayköy, Sucular. Toplam yedi bin seksen sekiz metre. Hepinize hayırlı olsun. Kooperatif başkanlarımız burada mı? Fakılar, Çamlıyayla'dan. Fakılar, Kisecik sulama kooperatiflerine de dört bin beş yüz metre. Şimdi bu sulama boruları maliyeti yüksek biliyorsunuz. Kooperatif başkanları daha iyi bilir. Bizim iki bin yirmi dört bütçemiz yüz on dokuz milyon, destek bütçemiz altmış beş milyonu sadece boru. yüz on dokuz milyonun yaklaşık yüzde ellisi bunlar pahalı ürünler. yüz kilometre hem çelik hem H D P. Öyle günü kurtarmak için destek yapmaz Mersin Büyükşehir Belediyesi. İşini ciddi yapar, işini de kaliteli yapar. Yaptığı destekler de sonuç alıcıdır. Bu yıl dört yüz adet güneş paneli, şu görüyorsunuz. Bu güneş paneli deyip geçmeyin. Özellikle konar göçer yörüklerin çadırlarında kullanılıyor bunlar. Geçen yıl üç yüz altmış adet dağıtmışız. elli yedisi bu yıl dört yüz adet vereceğiz. Geçen yıl üç yüz altmış adet dağıtmışız. elli yedisini Tarsus'a vermişiz. yirmi ikisini Çamlıyayla'ya. Toplamda yetmiş dokuzunu üç yüz altmışın Tarsus ve Çamlıyayla'ya. Bu yılda Mart ayında dağıtımına başlatacağız. Yeni dönemde üreticilerimize önemli bulduğum bir iki projemizden bahsedeyim. Özellikle sulama kooperatifleri başkanlarına geçen toplantıya geldiniz siz Mersin'de, dinlediniz. Teşekkür ediyoruz. Katılım da çok yüksekti. Bizim de moralimiz yüksek oluyor. Böyle belediyecilikte kimse alışmamış. dört yüz beş yüz insan Herhalde vardı geçen o toplantıda. Belki daha fazla. Ben insanları dinlerim üç saat, dört saat. Bak geldiler beş yüz altı yüz kooperatifin başkanı oturdular. Saatlerce dinledim, not aldım. Bir dahaki dönemin projelerini bana şu olsun bu olsun anlattılar. Biz de not aldık bürokratlarla. Şimdi gelecek beş yılın programını alıyoruz, uygun olanları. Bu tarımsal G E S projelerine destek vereceğiz kooperatiflerin. Bir tane su ürünleri balık hali kuracağız. Bir de yine tarımcıları ilgilendiren tarımsal inovasyon merkezi. Fide fidan serası olacak. Toprak analiz için ünite olacak. Kompost gübre üretim alanımız olacak. Çocuklara tarım eğitimi vereceğiz. Çocuk yaşta. Çevre bilinci, tarım bilinci, bunun gibi insanlığın aslında yok olmaya yüz tutan bu tip anlayışları o çocuklara çocuk yaştan bu eğitimlerle hatırlatmak lazım. Üretici eğitim amfisinden oluşan bir de inovasyon merkezi kuracağım.
Vahap Başkanımızın yapmış olduğu çalışmalar bugün için değil, iki bin on dokuz yılından beri seçildiği günden itibaren çiftçimize, özellikle kırsal bölgede bulunan kadın çiftçilerimize desteğini birebir gören biri olarak ciddi anlamda Türkiye'de rol model olacak. Sosyal belediyecilik anlamında her belediyenin örnek alacağı bir proje. Bu vesileyle kendilerine teşekkür ediyorum. Yapılan proje tek tarafa değil, herkese hizmet, herkese eşit hizmet. Nerede sorun var, nerede hizmet eksikliği var, onlar tespit ediliyor ve Vahap Seçer Başkanımız tarafından onlar da yakışır bir şekilde ayrım yapmadan hizmette eşitlik götürerek gerçek anlamda duygulu ortamlara vesile oluyor.
Evet, saymakla bitmeyen hizmetler e, devam ediyor. Gerçekten fidan desteği, vergi soğan desteği, sulama borusu, içme suyu. Gerçekten e, bir sürü esere imza attı Sayın Vahap Başkanımız. İnşallah ben de bu ailenin ferdi olmaktan gurur duyuyorum. Hep beraber el birliğiyle inşallah otuz bir Mart'ta yine yeniden bu gücü elimize alarak daha iyi hizmetlere karşınızda olacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Gülek Mahallesi'ne yaptığınız bütün hizmetlerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Kırsal destekle alakalı da hurma, zeytin, ceviz, onlarla alakalı da vatandaşın memnuniyetini getirdim sizlere. Hamur makinesiyle alakalı da teşekkürlerimi sunuyorum. Gülek halkının da selamını getirdim. Yıllardan beri içme suyu sorunumuz vardı. Onu sağ olun hallettiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun başkanım.
Üreticilerimizin hemen ardından Sulama Kooperatifi başkanlarımızı sahneye davet edeceğim.